Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir N B A kariyerine karşınızda arkadaşlar. N B A maçına karşı arkadaşlar. Rakibimiz Los Angeles Lakers. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyun sesini açayım mı? Şöyle açayım şöyle bir ses yok, biraz ses olsun. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vurduk vurduk. Top bizde değil, rakipte. Arkadaşlar videoya tam tam on like gelirse arkadaşlar senin devamı gelecek. Önceki videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İzleyip like atın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Arkadaşlar kanalımıza arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Girmedi. Top bizde şimdi. Johnson. Harris. Mükemmel bir üçlük girmedi. Denedik ancak olmadı. Şimdi James. James. Bıraktı David. David. Girdi. iki sıfır önde şu anda. Fultz. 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 Üçlük girmedi. Fultz üçlük girmedi. Şimdi kapatıyoruz önlerini. James. Fultz karşısında James. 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 Mükemmel bir üçlük. Adamlar üçlük atarken bizimkiler atamıyor nedense. Full. Fultz girmedi. Nasıl üçlük demiyorum arkadaşlar. Mükemmel bir turnike. Harris verdi Fultz. Fultz bıraktı şimdi. Onu niye attın sen? Mükemmel bir turnike gelmedi. Thomas sayıymış. Bartley, Harris. Harris onu kapattı önünü. Harris. Harris kapattı önünü oğlum. Pas verdirtmemeye çalışıyoruz. Ama yine. Geriye mükemmel bir üçlük. Aga adamlar üçlüğe giriyor ama bizimkiler girmiyor. Verdik pasımızı şimdi. Mükemmel bir turnike girmedi. Bir turnike daha. Bu turnike girer. Smart attı. Şimdi güzel. Bartley. James. Bartley. The Johnson blokladık. Bir atış daha. Top bize şimdi. Yürü. Yürü Smart. Verdik. Harris kaptırdık. Topu aldılar. Adam attırmamaya çalışıyoruz. Oradan çıkartmayın adamı. Kapatın. Guard yapıyoruz. Guard, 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 guard. Hayır. Mükemmel bir turnike girmedi. Bu girdi. on bire iki arkadaşlar. Bunlar ne biçim oynuyor ya? Bunlar ne biçim oynuyor? Bir üçlük girmedi ya. Mükemmel bir smaç. Mükemmel bir smaç. Vucevic. Vucevic. Şimdi James. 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 Bartley. McGinn. Girmedi. Adamın önüne düştü. Attırmadı.
Arkadaşlar yazın hangi oyunu oynayalım? Onları yazın arkadaşlar. Verdik. Fultz. Smart. Harris. Harris. Harris'ten mükemmel bir üçlük girmedi. İlk devre bitti arkadaşlar. İlk devre sona erdi. İlk devre Los Angeles Lakers on bire dört kapattı farkı. Oynamaya devam ettirdik arkadaşlar. Şimdi top bizde başladı. Al. Şimdi Fultz. Oren mükemmel bir turnike. Mükemmel bir turnike. Vucic. Vucic. Oyuncu değişti, oyuncu değişti. Üçlük girer mi? Girmedi. Top şimdi bizde Johnson. Johnson. Girer mi? Girmedi. İçeride niye kimse yok ya? Ya atsaydık fark inecekti birazcık. Attırmadık. Şimdi Fultz. Jones. Harris. Harris girdi. Mükemmel bir üçlü. sekiz on bir. Pardon, ikilikmiş. iki. Evet arkadaşlar, blok yaptık. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Mükemmel bir atış. Arkadaşlar sayı farkını bir indirdik. Sayı farkını bir indirdim arkadaşlar. Zaten videoyu durdurdum arkadaşlar. Attım. Fultz. James. James. Mükemmel bir üçlük. Gelmedi. Şimdi Vucevic. Fultz. Harris. Harris verdi pası şimdi. Ve Chico turnike girmedi. Temas yasaymış arkadaşlar. Ben sallıyorum kafadan geri. Basketboldan pek fazla ama. Arkadaşlar. Oh fire. Girdik. İlk iki katlama adamın arkadaşlar. Fultz gitti. Fultz geri oynadı. Ve Gino girdi. Bayağı alandan atış. Fark bir. Fark bir. Bu onlar ikilik attığımız, üçlük attığımızda fark eşitleriz. Beş beş üçlük attığımızda da olmuş olmuş olur. Girmedi. E, girmedi. Girdi be. Hemen bir üçlük. Üçlük atalım, fark eşitlememiz lazım. İkilik aga bu ya. İkilik. Full. Ama arkadaşlar sayı sayıdır, fark bir hala. Oha, adam geldi üçlü atıyordu. Hayır. Hayır. James önünü kapattık full. Önünü kapattık James. James attı ancak olmadı. Bir daha. Ah be, smacı bastı adam. Smacı bastı.
Girmedi, girmedi. Aga, yok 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 yok. Yok. Girdi. Girdi işte bu. Harris. Turnike doksan beş. Los Angeles on yedi. dört üç. Son saniye. Atacaklar. Girmedi ama. Arkadaşlar ilk pe-, ikinci periyotta bitti. Üçüncü periyottayız arkadaşlar. Üçüncü periyottayız. Ben bu maçı kazanacağım. Üçüncü periyottayız. Top gene bizden başladı. Harris. Attı. Çok güzel. Mükemmel bir turnike. on sekiz on yedi. Farkı biz bire çıkardık şimdi James. Full guard yapıyor. Guard. Ah, attırmıyoruz. Atamazlar derken attılar. Fark tekrardan onlar bire yükseldi. Girmedi. Bizden arkadaş hiç kimse yok içeride. Smart Bastro James. James. James bıraktı. Engelledik. Atamıyor arkadaşlar. Önün iki kişine kapadık. Ön iki kişine kapattık. Gran. Of, mükemmel bir üçlük girdi Gren'den. Bizden de bir üçlük gelir mi? Gelmedi. Arkadaşlar Gren. Gren verdi James. James tekrardan Gren'e mi oynayacak? Oynatmıyoruz. Adamları oynatmıyoruz arkadaşlar. David girmedi. Mükemmeliz. Jojo. Foot. Mükemmel bir atış. Mükemmel. İki fark tek ikiye indi. Fark ikiye indi. Gardımızı veriyoruz. Adamı döndürmemeye çalışıyoruz. Verdi. İzin vermedik. Dışarıda. Onlar dışarıya attı. Aşağıya attılar arkadaşlar. Şimdi bizim için bir atak olabilir bu. Girdi. Nasıl girmez demek ki? James, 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 James. Önünü kapadık James'in. James önünü kapa, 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 kapa. Onları kapa. Bir, bir. Girmedi. Adamların önüne düştü. Dışarı çıkarttırdık. Sağa sokmamaya çalışıyoruz. Atamadılar. Bir daha atamadılar. Ya arkadaşlar adamlar da şans var ya. Ben de yok ya. Hadi beyler içeri girin. İçeri girin artık. İçeri girin daha. İçeri girin. İçeri. Mükemmel. İki fark tekrardan ikiye düştü. Şimdi James. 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 Bıraktı. Mükemmel bir atış girmedi. Adam öne düştü. Attı, o da girmedi. Bir daha adamın önüne düştü. Bir daha blokladık. Sefer top bize şimdi. İkilik gerisi eşitlenir.
On iki girsin ve eşitlendi. yirmi bir saniye kala eşitlendi. Maçta eşitlik var. Hayır. Girmez o. Hayır o girmez girmez girmez. Son atak, son atak arkadaşlar. Son atak. Üçüncü rebound'un son atağında fark iki yükselttik. Hocam bitir. Bitir hocam. Çal. Çal dedi. Bitti. Bitti hocam. Bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. Bitti. Üçüncü rebound'u önüne kapattık. Üçüncü periyotu önüne kapattık. Bu sefer onlardan başladı. Arkadaşlar ilk iki periyot onlar önde bitirmişlerdi. Şimdi biz önde bitirdik. Üçüncü reboundu işlemediler. Şimdi top bizde. Johnson. Harris. Girmedi. Bu girdi işte. Fark dört. Fark dört. İkilik attılar mı? Fark iki indirdiler. Üçlük attılar mı? Fark eş, eşitlenir maç. Kapattık önünü. İki kişi kapatıyoruz. Döndürtmememiz lazım. Hayır. Attı. Girmedi top bizde şimdi gene. Johnson. Vujacic. Mükemmel bir atış. otuz yirmi dört. Fark altı. En az iki tane üçlük atmaları lazım. Öne geçebilmekleri için. Hatta eşitleniyor. Mükemmel. Şimdi kimse yok. Johnson. Johnson. Girmedi. Top bizde. Bu girdi işte. otuz iki yirmi dört. Fark sekiz. Fark sekiz oldu. otuz iki yirmi dört. Fark değil şu an. Evet, onların bitmesine on saniye kaldı. Topla oynamaları on saniye kaldı. Attılar. Girmedi. Önüne düştüler. Smaç. Girmedi ilk ancak oraya çarpıp girdi. Fark tekrardan altıya düştü. Mükemmel bir atış. Fark tekrardan sekize yükseldi. Grant. Bradley. James. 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 Bradley. Mükemmel atış. Blokladık bunu. Blok atamadılar. Son atak olabilir bak. Bak bu girdi işte. Bu girdi girdi. Arkadaşlar adamlara attık be. Mükemmel oynuyoruz. on fark var. Mükemmel oynuyoruz.
Mükemmeliz ya. Adamları oynatmıyoruz. Üçüncü yine dördüncü reboundlarda adamları oynatmadık periyotlarda. Smaçla girmedi. Arkadaşlar üçüncü ve dördüncü periyotlarda adamları hiç oynattırmadık. Hiç şey attırmadık neredeyse ve girdi bu da. Jojic. James. Grant. Attı. Olmadı. Şimdi top bizde. Farkı kırk. Fark yirmi yapacağız. Fark yirmi yapamadık. Blokladılar. Grant. Grant. Şimdi beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye attılar. Girmedi. Ve maç kazanıyoruz. Arkadaşlar böylelikle videomuzun da sonuna geliyoruz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Man.